Lise ikideyken birdenbire feci bir bunalıma düştüm. Bu bunalım kelimelerle ve bu programa sığacak şekilde anlatılabilmesi çok zor. Şu kadarını diyeyim ki mesela aylarca hiç gülmediğimi biliyorum. kırk kilonun altına düştüğümü biliyorum. Ve Gazali'ye tutuldum. İmam-ı Gazali'yi okuyunca biraz ferahlıyorum. Gazali'nin bütün kitaplarını okudum. Gazali'den sonra Üstad Bediüzzaman Hazretlerine yöneldim. Fakat kitapla bir yere kadar gidiyorsunuz. Kitabı bıraktığım an tekrar nefesim kesiliyor. Üniversitenin ikinci sınıfında bir hak dostuyla tanıştım. Ve gözlerini kapat, kalbinle bana yönel evladım dedi. Dediklerini yaptım. Önceleri ilk anda bir merak ne oluyor diye gözlerim kapalı. Ondan sonra birdenbire sanki narkoz verilmiş gibi kendimden geçti. Rahatladım, kuş gibi oldum. Bir müddet sonra baktım eliyle dizime doğru. Aç gözlerini dedi. Tamam. Evladım dedi. Şeytan Kur'an'da bildiriyor. Apaçık düşmandır. Ve size sağdan, soldan, önden, arkadan yaklaşarak vesvese verir. Sen avukat gibi şeytanın her dediğine karşı bir cevap bulmaya çalışıyorsun. Bütün bunalımın temeli bu. Oysa senin işin ona cevap yetiştirmek değil, sırtını dönmek. Kaldı ki o alim, meleklerin hocası, baş edemez dedi ve bana iki ayet öğretti. Sıkıntı geldiği zaman bunları oku dedi. Estaizu billah ve kur rabbi a'udhu bike min hemezati'ş şeyatini ve a'udhu bike rabbi en yahdurun. De ki Rabbim şeytanların dürtüklemelerinden ve onların yanımda olmalarından sana sığınırım de. Allah böyle emrediyor. Bu ayetleri öğretti bana. Sıkıntı geldikçe okuyorum, geçip gidiyor. Ve bu altı sene içinde artık tamamen o sıkıntı, bunalım geçti gitti. İhtiyaç kalmadığı için ben de bu ayetleri artık okumuyorum. Altı sene sonra kendileri vefat ettiler. O vefat ettikten bir ay sonra aynı sıkıntılarım, bunalımlarım, vesveselerim üşüştü sivrisinek gibi. Ayeti hatırlamaya çalışıyorum, unutmuşum. Suresini bilmiyorum. Vaktiyle öğretmişti, okuyordum, geçiyordu. İhtiyaç kalmadığı için uzun bir zaman okumayınca aklımdan da gitmiş. Bir ay boyunca eskisi gibi başımı duvardan duvara vuracak hale geldim. Çıldıracağım neredeyse. Aman ya Rabbi, ne yapacağım ben? Çare kalmadı. Gittim kabrine, mezarının başına. Okudum biraz. Sevabını kendisine bağışladım. Ya Rabbi dedim, buradaki sevgili kulun hürmetine o ayetleri bana hatırlat. O gece rüyada tek başımayım caminin içinden. Caminin kapısı açıldı ve iblis içeri girdi. Şeytan. O kadar iri yarı ki ve ben de o kadar karşısında ufak kalıyorum ki bana doğru böyle geliyor. Dehşet içindeyim. Elinde de bir sopa kaldırdı. Tam bana vuracakken o anda iki ayet aklıma geldi. Rüyada aklıma geldi ayet. Ben bu ayetleri okur okumaz aynı şekilde iblis sönmeye başladı. Küçüldü, büzüldü. Ufak bir şekilde bir bohça halinde önümde kaldı. Ve elimdeki sopayı geçirdim. Başladım buna vurmaya. Ben vuruyorum, o kaçıyor. Bu ayeti de okuyorum durmadan. Ben okudukça o çığlık atıyor. Caminin içinde böyle dört dönüyoruz. Sonunda kapıdan çıktı gitti. Rüyadan bir kalktım, ter içindeyim ve bu iki ayet aklımda. Tekrar okudum, tekrar kurtuldum.